Evet arkadaşlar, yatağındayım. Yatağında genellikle bıçak üretim yerleri var. Şimdi bir abimizin yanına gireceğiz, bakacağız bakalım nasıl üretim yapıyorlar, satışı nasıl yapıyorlar bakacağız. Evet, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk.
İyiyiz Allah'a şükür, sizde ne var ne yok?
Çok şükür biz de iyiyiz. Böyle Denizli Acıpayam'a gelmiştim çekimler için.
Evet.
Yatağına da geldik. Buranın yatağının
Bıçak, bıçağımız var, satırımız var, her şeyimiz var Allah'a şükür.
bıçağı ünlü. Evet. İsim neydi abi?
Erkan Öztürk.
Erkan. Erkan Öztürk abimizin yeri arkadaşlar.
Hı.
Neler yapıyoruz abi?
Şimdi
Neler üretiyoruz?
şöyle kasap serimiz var. Bu şekil. Bu boğazlama bıçağı, doğrama bıçağı. Bu da mutfakta kullanma için yüzme, deri yüzmesi, bu kemik ayırması. Bu şekilde set yaptık.
Evet.
Ee, şöyle mutfak setlerimiz var. Küçük.
Mesela
Mika saplı.
mika saplı.
Hı hı.
Bunlar da mutfak için.
Bu da mutfakta kullanma için. Şu mutfakta her şeyde kullanabilirsin.
Evet.
Et doğramada, salatada.
Aynen, o güzelmiş.
Bu da sebze olarak işlerde kullanma için. Bu da aynısı. Bu şekilde var.
Bu da mutfak serisi.
Ha, bu mutfak serisi. Ee, satırımız var. Bu şekil.
O da evde.
beş milim kalınlığı.
Tam elden.
Şuraları e, elden kaymasın diye. Şöyle vurduğu zaman şurayı tutsun diye yaptık.
Evet. Mesela şu sapları değişik oluyor abi. Kimisi tahta oluyor, kimisi plastik oluyor. Özelliği nedir onların?
Genelde bu ahşap daha iyi oluyor bunda. Kemikte e, biraz şey oluyor ya.
Kaymasın diye mi?
Yağ olduğu için kaymasın diye yapıyoruz. Şimdi bazı şu ürünlerde kayma riski yüksek oluyor.
He, plastiklerde.
Tabii onlarda kayma riski yüksek oluyor. Yani kemik olduğu için, yani vur, hızlı bir şekilde vurduğun için kayabiliyor yani.
Evet. Kayabiliyor. Ondan tahta sap daha güzel oluyor diyorsun abi.
Yani şöyle üçlü sebzemiz var. Genelde mutfak tarzı.
Bu da küçükleri. Şöyle. Birbirinden küçük bir şey gibi.
Bu da yine mutfakta kullanmak için boy boy ürünler.
Ha, mutfakta kullanma için.
Burada da çok güzel bir satır görüyorum abi.
O e, şey zırh.
Zırh değil mi bu?
Hazır. Şöyle altılı meyve takımımız var.
Kılıç da yapıyorsun maşallah. Ha, bu meyve takımları da var burada.
Hmm.
Süper.
Bunun plastik olanlar da var. Şu. Bunlar el üretimi. E, hep elde imalat ettiğimiz için.
Öyle mi?
Evet. Baskılı av bıçaklarımız var işte böyle.
Bir de şöyle bıçaklarımız var. Onlar
Bu kambur denen e, av bıçağı.
av bıçağı mı geçiyor bunlar?
Evet, bu av bıçağı.
Hmm.
Bunun çeşitli olarak şunda var. Şu tarzı var.
Evet.
Yani bunlar model model şöyle.
Bunlar da av bıçağı.
Hmm. Bunlar hep kendi imalatımız zaten bizim, yani kendimiz yapıyoruz.
El emeğe göz nurum abi.
Evet.
Şunu ben çok merak ediyorum. Şununla beni bir çeker misin abi?
Kılıcı mı?
Aynen.
Çekelim.
Alsam şöyle. Keskin değil değil mi?
Al al. Hayır, keskin değil. Onlar keskin yapmıyoruz yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Değil mi? Keskin olsa sıkıntı. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da Kur'an-ı Kerim yazıyor. Ee, tabi Arapça bilmediğimiz için <laughs> ne yazdığını ben bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Maşallah Hazreti Ali'nin kılıcı gibi abi ya. Şöyle. Süper. Maşallah.
Zülfikar.
Ne bunun ismi? Zülfikar.
Hı.
Onunki Zülfikar'dı. Bu da mı Zülfikar?
Evet. Hazreti Ali'nin kılıcı zaten o da.
Maşallah. Maşallah.
Çünkü Osman'ın.
Evet. Arkadaşlar. Heh, aman düzgün dursun. Burada bir tane daha var. Maşallah. Eskiden böyle savaşıyorlarmış arkadaşlar işte. Ya Allah ya Bismillah. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Süper. Bunları da eve dekorasyon olarak.
Dekorasyon olarak kullanabilir.
Evet.
Süs olarak da kullanabilir.
Şurada bir tane daha var.
Genelde zaten hep dekorasyon süs aynı.
Aynen. Bu da şöyle göstereyim arkadaşlar size. Süper. on numara. Eskiden savaşılıyor, savaş yapılıyordu arkadaşlar. Şimdi dekorasyon olarak kullanılıyor. <laughs> Süper abi.
Yan tarafta imalathaneyi gösterirsen imalathaneyi gösterebiliriz.
İmalathaneye de bakalım.
Orayı gösterebiliriz. Almazan modelleri şunlar.
Bunu da yine.
Bunu dağda e, YouTuber'lar çoğu kullanıyor şu an ya.
Evet. Onlardan mı?
Bu, bu onlardan.
Aynen, şöyle et kesmek için
E, et kesiyor, sarımsak eziyor. Ondan sonra şeye katıyor ya böyle.
sarımsak eziyor. Aynen.
<laughs> Onlardan.
<laughs> Onlardan mı?
O oradan meşhur oldu.
Aynen.
Burası da imalathane.
Burada imalathane.
Kalem açma ağız açıyoruz şu an.
Evet. Keskinleştiriyor mu?
Hayır, bu ilk ağız açıyor bu.
İlk, ilk ağzı açan yer burası.
Ha, ilk ağzını açıyor.
Evet.
Burada da parlatmasını yapıyoruz. Ama şu an çalışmadığı için gösteremiyorum. Yani cam parlağı burada veriyoruz.
Ee, parlaklığı
Yani burada şu şeylerde veriyoruz yani.
parlaklığı buradan yapılıyor.
Burada da birleştirme, saplarını birleştiriyoruz, hazırlıyoruz bir yandan.
Evet.
Orada da paket oluyor.
Şey yap, müziği bir kapatabilir miyiz? Bir dakika. Heh.
Burada işte çakma e, saplarını yapıyor.
Hı hı.
Orada da aynı şekilde sapının fazlalıkları şu kenardaki fazlalıklarını alıyoruz orada.
Evet.
Düzenliyoruz. Burada orada yediriyoruz.
Evet.
Mesela gösterebiliriz. Şey yapalım.
Bir göster istersen.
Şöyle. Burada şunu yapıyoruz.
Evet.
Fazlalık perçinlerini alıyoruz burada yani. Şu perçinler fazla olduğu için bunları alıyoruz.
Evet. Tek tek aşama aşama böyle gidiyor değil mi abi?
Tabii bu aşama aşama. Sonra burada yapıyor.
Evet.
Arkadaş yapıyor onu.
Burada da kenarlarını alıyor. Sonra
Bu kenarları bak e, yıkıldı. Yani sivri yerleri kalmadı. Yuvarladı.
evet. Yuvarlak oldu.
Bundan sonra bunu orada biraz daha şey yapıyorum. Ee, ince geçiyorum. Şöyle.
Bu pürüzlü olan yerlerini alıyoruz yani bunu.
Anladım. Düzleştiriyorsun.
Aha. Şu renkleri var ya, renklerini çıkarıyorum ben bunu asıl.
Hmm.
Yani asıl bunu yapıyorum yani. Şöyle. Ondan sonra bunu böyle yağlıyor.
Yağlıyorsun.
Tertemiz oluyor.
Bitmiş hali bu mu abi?
Hayır, daha ağızları var.
He?
Ağız açılacak.
Ağzı açılacak sadece.
Evet, keskinleştirilecek.
Keskinleştirilecek.
Ondan sonra kılıfa girecek, paketlenecek.
Sonra hazır.
Ha, ondan sonra hazır.
Evet arkadaşlar. Yatağında atölyede bıçak yapımı da bu şekilde arkadaşlar. Evet abi. Çok teşekkür ederiz. Bize gösterdiğin için bıçak yapımını, bıçakları, ekstra şeyleri.
Ben teşekkür ederim. Her zaman buyur gel, gösteririz yani, sıkıntı yok.
Arkadaşlar yatağında bıçak yapımı da bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.